Selamun Aleyküm. Saygıdeğer gönül dostlarım. Bugün yirmi bir Temmuz iki bin yirmi iki günlerden bir perşembe akşamı. Siz gönül dostlarına cuma akşamınız mübarek olsun, cumanız mübarek olsun dileklerinde bulunmak için sizleri bu saatte rahatsız ediyorum. Allah'ım tüm Müslüman kardeşlerimizin, sizlerin ettiğiniz her dua kabul buyur inşallah Rabbel Alemin. Allah'ım evinizden mutluluk, huzur eksik olmasın. Şehitlerimiz var. Dün biliyorsunuz. Allah'ım şu cuma geceleri yüzü hürmetine şehitlerimizin mekanı cennet eyler inşallah. Bir daha şehit haberi almayız. Almama dileğiyle sizlere şehitlerimiz için bir Fatiha okumanızı da rica ediyorum. Biliyorsunuz Covid on dokuz davası şu anda dünyada olduğu gibi Türkiye'de de vakalarımız çoğalıyor. Onun için her şeyden önce tekrar önlemimizi almamız gerekir. Eski günlerimize dönmek istemiyoruz. Eski vakalarımıza dönmek istemiyoruz. Bildiğiniz gibi çok kıymetlerimizi, değerlerimizi memleketimizde olsun, Türkiye'mizde olsun çok kaybettik Covid on dokuzdan dolayı. Onun için temizliğe, maskeye, sosyal mesafeye biraz dikkat edelim lütfen. Allah hepinizden razı olsun. Sizleri seviyoruz. Tekrar bu yıl hacca gidip gelen hacılarımızın hacılıkları mübarek olur inşallah Rabbel Alemin. İnşallah Allah her sene nasip eyler. Allah'a emanet olun saygıdeğer gönül dostlarım.